Kolay gelsin usta.
Niye geldin?
Peki sen dün gece neden geldin?
Karıştırma şimdi.
Ha, ben söyleyeyim o zaman. Geldin çünkü biz arkadaşız. Dostuz biz. En önemlisi kardeşiz. Kardeş.
Çay içen mi?
Getir içerim tabii, getir. Bana yardım etmen lazım. Duydun mu? Bu saatte.
Dün gece olanlardan sonra diye düşündüm.
Haklısın.
Öğrenir öğrenmez gelip sana söyleyecektim ben. Ama İpek durdurdu. Sonra da Azime Hanım.
Tamam tamam. Boş ver, önemli değil. Hem ben de fazla abarttım zaten. Özür dilerim.
Nasıl önemli değil tertip ya? Ben sırf bu yüzden İpek'ten ayrıldım.
E senin hatan.
Niye?
Mevzu çünkü hayatla benim aramdaydı da o yüzden.
He sen affetseydin diyorsun yani. Senin gibi mi?
Kırmızı kar yağdırmam lazım.
Ne yapman lazım?
Kırmızı kar yağdırmam lazım.
Ben ne diyorum sen ne diyorsun tertip Allah aşkına ya?
Ya Hayat'ın evine gittim. Dedesi eğer kırmızı kar yağdırmazsan Hayat'ı sana vermem dedi.
Oha! O ne ya? Kırmızı kar ne? Daha başka imkansız bir şey bulamamış mı bu adam? E ne yapacaksın?
Ne yapacağız? Yağdıracağım.
Anacığım, daha iyisin değil mi?
İyiyim. Sorup durma Nejat.
Anlatmayacak mısın peki? Ha? Siz bu Haşmet Bey'le nereden tanışıyorsunuz?
Ne o Nejat? Hesap mı soruyorsun annene?
Yahu dün gece ortalığı yıktınız. Sormayacak mıyız?
Sormayacaksınız. Bildiğim bir şey var ki olmaz bu iş dedim. Gerisini de karıştırma.
Teslim edildiğine eminsin değil mi? Ha, yanında da yaşlı bir kadın vardı. Tamam, anladım.
Hayrola? Niye bu kadar korktun?
Yok canım. Ben öyle boş bulundum bir an. Siz nasıl oldunuz? Daha iyi misiniz?
Sana ne?
Ay aklımı kaçıracağım ya. Tam Derya. Ne diye yolladın ki mektubu?
Kızım, iç bir bardak annem. Sinirlerine iyi gelecek yavrum.
İstemiyorum anne. Hasta mıyım ben?
Bırak gelin, ver ben içerim.
Buyur baba. Aa, aa, o ne öyle? Töbe töbe. Ay kırmızı bir şeyler yağıyor. Kıyamet alameti vallahi, töbe töbe.
Haşmet Uzun! Çık da gör bak. Kar yağdır dedin yağdırdım. Vereceksin hayatı bana.
Sen delisin.
Emine. Buradan telefonu ver bakayım.
Yendim seni inatçı keçi.
Buyur babacığım.
Alo. Polis mi? Size bir ihbarda bulunacağım.
Babacığım, babam dur, ne yapıyorsun?
Evet. Mahallemize bir sapık dadandı. He. Torunumu rahatsız edeyim. İsterseniz adını vereyim. Yaz bakayım oraya kardeşim. Murat Sarsılmaz. Haşmet Uzun.